İşte biz buradayız, müzik için yan yanayız. Sevgiyle birleştik bak bu eller. Küçük eller iş başında, şarkılarla karşımızda. Hoş geldiniz siz sevgili büyükler. Çalışırız, güveniriz, ülkemizi çok severiz. Biliyoruz bize bağlı ümitler. İlkelerin bekçisidir, her zaman takipçisidir. Atasının izindedir minikler. Şarkı bizden, alkış sizden. Hepinizden hepinize sevgiler. Şarkı bizden, alkış sizden. Miniklerden sizlere teşekkürler.
Bıktım bıktım. Vallahi bıktım. Bana küçük demelerinden bıktım. Birisi bana bir şey soracak mı? Şşt küçük buraya bak derler. Yaramazlık yaptım mı? Büyüdüm artık. Ayıp derler. Büyük müyüm, küçük müyüm? Bunu anlamak için günlerce düşündüm. Sonunda buldum. Babam yatak odasına gizlice gelip giysilerini giydim. Şimdi de bana küçük desinler de gelin bakalım.
Bir gece küçük Oya daldı derin bir uykuya ama biraz sonra ne gördü fena bir... Oya! Oya!
Ne istiyorsunuz benden? Bıktım artık sizlerden.
Akıllı olmalısın artık. Tutumlu olmalısın. Çok üzülme hepimize. Sevmiyoruz seni. Sevmiyoruz seni.
Yeter yeter, bağırmayın. Hatamı iyi anladım. Görünce halinizi hepinizden utandım.
Ayşe'nin ninesini tanır mısınız? Çok hoştur. Ama okuma yazma bilmez. Yalnız bu sıralarda sık sık evden çıkıyor. Oysa eskiden pek dışarı çıkmazdı. Neden evde oturmadığını bu oyunda öğreneceğiz.
Maşallah, keyfin yerinde. Okuma bayramından beri daha neşelisin. Seninle övünüyoruz kızım. Bize biraz oku da dinleyelim, olmaz mı?
Durun, alıştırma kitabımı alıp geleyim.
Eyvah, kitabını bulamayacak. Şimdi ne yapacağız?
Üzme kendini canım.
Kitabımı bulamadım. Siz gördünüz mü?
Bilmem ki. Hoş geldiniz çocuklar.
Anne karnım acıktı. Ne çorbası pişirdin?
Açma o tencereyi.
Aa, bu ne güzel bir çorba anneciğim. Bu çorba nasıl içiliyor?
O yenmez çocuklar.
Vereyim de size okuyayım. Sonuçta artık saklayamam.
Anneciğim sen okumayı bilmezsin ki.
Sen öyle san, ben evden çıkıp nereye gidiyorum sanıyorsun?
Nereye gidiyorum anneciğim?
Okuma yazma kursuna.
Bizden niye sakladın nineciğim?
Utandım da ondan.
Bunda utanacak ne var?
Evet ama her şey zamanında güzel. Biz geç kaldık. Bizim zamanımızda okul mu vardı sanarsın? Bak sen ne güzel okuyorsun.
Anne.
Gel senin gözlerinden öpeyim.
Sen de okuyorsun nineciğim. Ben de senin ellerinden.
Çocuk her şey okumak ne güzel şey. Haydi gelin yemek yiyelim.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more people just want more and more freedom and love. What is for more and more people just want more and more freedom and love. What is looking for? Free from desire, mind and senses purified. Free from desire, mind and senses purified. Free from desire, mind and senses purified. Free from desire. Na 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 na.